Her yerde hastalıklı insanlar, zavallılar.
Neredesin sen? Neredesin sen?
Sel de onları vuruyor.
Hastalıklı insanlar mı?
Üstelik şimdi de sefler geliyor. Bak metroyu kullan, caddelerden daha güvenlidir. Umarım yanında askerler vardır.
Metro girişini bul.
Metro girişi burası değil mi? Metro girişi neresi lan? Valla burada bir mekan var. Burası değil. Burası da değil. Bu kapı açılıyor mu? Yok.
Sistem yetkileri devredildi.
Buldum. Zırh modu. Açtı.
Maksimum zırh. Zırh, nano giysinin dış yüzeyini hasarı emmeye ayarlanarak kullanıcının savaştaki sağ kalma oranını artırır.
Savaşacağım mı? Savaşayım mı? Ben görünmez halledemez miyim?
Zırh modu için enerji gerekir. Patlayan cephane yanında sağ kalma oranını artırır.
Tamam.
O Prophet, indir şunu. Buraya gel. Bana lazım. Onu kaybettik.
Güzel. Biz zaten zırh modunu biliyoruz aslan. O ne lan? Bu ne? Pelin. Bu elimdeki daha iyi herhalde ya. Daha iyidir herhalde değil mi?
Taktiksel seçenekler mevcut.
Taktiksel seçenekler, evet.
Pekala. Yakın. Of. Leşlerle uğraşmak ne tamam oldu. Mızmızlanmayı kes. Dışarıda seflerle dövüşmeyi niye ilerledin? Bu pisliği temizlemekten iyidir. Bunu Bordo bölüğüne anlatsan. Sefler Greenwich'te birliklerinin yarısını temizledi.
Adam haklı beyler. Burada işimiz kolay.
Evet. Var mı taktik?
Bu mu kolay? Bunlar da insanlar. Onlar artık insan değil.
Taktik yok mu? Bu kadar mı?
Birlikte.
Tamam, bu kadar yeter.
Mermi alırız buradan.
Lancaster, kesişimi kontrol et.
El bombaları.
Hey, biz yemek bölümünü alıyoruz.
Anlaşıldı.
Maksimum. Maksimum zırh.
Oğlum bir şey söyleyeyim mi? Bunlar harbi vuruyor ya.
Maksimum gizlilik. Maksimum gizlilik. Maksimum.
Hey. Hey hey. Sakin. doksan beş metre.
Tehlike.
Bomba atıyor yavşaklar.
Uyarı. Tehlike. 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 Maksimum tehlike. Tehlike.
Elektrik çarpıyordu herhalde. Az önce. Ben buradan nasıl geçeceğim lan?
Hareket. Kontrol edeceğim. Bir şey kontrol edip rapor edeceğim.
Ben, ben buradan nasıl geçeceğim?
Orada biri var.
Orada bak kafası gözüküyor. Hiç sıkıntı yok, girdik. Açıyorum. Ay insanlar hasta lan.
Ee, Prophet, belki de metro çok iyi bir fikir değildi.
İnsanlar hasta lan.
Hemen altından düzinelerce ısı sinyali alıyorum.
Nano görüş devrede.
Oradayken adımlarına dikkat et.
Nano görüş uzaylı.
Aa, siktir! Siktir! Uzak dur benden!
Oo.
Nano görüş devrede.
Nano görüş devrede de. Ne yapacağım ki ben onun nano görüşünü?
Medya saçmalıklarına inanmayın dostlarım. Bu şehirde bazı garip şeyler dönüyor.
Biri var orada. Bizden biri olabilir mi?
Destek istiyorum.
Bu bir yuva. Uzaklaş oradan Prophet.
Nasıl uzaklaş oradan?
Alternatif bir yol bul.
E oradan diyor. Siktir. Siktir ha. İnsanlar hasta lan. İnsanlar çok kötü hasta lan. YouTube'daki arkadaşlar video like atıp abone olup yorum atıp paylaşmayı unutmayın. Ve ne oluyor? Buluşuyor muyuz adamla? Doktor?
Düşman iletişimi engelleniyor.
Düşman iletişimi. Yani jammer mıyız? Neyiz? Nasıl yani?
Komutan Lockhart'tan tüm sel personeline.
Oo.
Hastalık kapmış insanların hücresel etkilerini geriye çevirmeye yönelik tüm tıbbi çabalara karşın geçerli bir tedavi bulunamamıştır.
Hmm.
Tahliye artık bir seçenek değildir. Öldürmek üzere ateş etme yetkisi artık şehrin tamamında ve enfeksiyon şüphesi olan tüm canlılar için de uygulanacaktır.
Alcatraz. Aa, insanları da öldüreceğiz.
Buna ek olarak nano giysili hedef Prophet da aktif biyolojik tehdit olarak görülmektedir. Prophet görüldüğü yerde vurulacaktır.
Lan bizi niye öldüreceğiniz?
Düşman iletişimi engelleniyor.
Oo, bizi öldürme emri verildi. Kırmızı bültende aranıyoruz. Oha! İnsanlar da ölecek. Yani artık iyileştirilemiyorlar. İyileştirilmedikleri için öldürülme kararı verildi. Ve bununla birlikte Prophet, yani Prophet olarak sandıkları bizi de öldürme emri verildi insanlara. Yani artık biz de bunların düşmanıyız. Ee, sebepsiz sanırım. Kamyonların ve engellerin altından kayarak hızlıca pozisyon değiştirip izinizi kaybettirin diyor. Evet, güzel. Bu oyunda zaten sürekli bunu yapacağız. Başka çaremiz yok. Bazen savaşmak yerine kaçacağız.
Merkez bir, alçakta gidiyor.
Nathan Gold'u bul ve koru.
Şu an tam önümde duruyor.
Nathan Gold.
Nathan Gold'a giden bir yol bul.
Anlaşıldı, bırakmayın. Öldürün.
Nathan Gold'u bulursam. Evet. O, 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 o neymiş oğlum? O neymiş lan?
Dalıyorum.
Kilitlendim. Füze ateşlendi. Füze isabeti doğrulandı. Düşüyor.
Lider altı yedi. Öldürdüğünüzü onaylıyorum. Yerinizi tutun. Geliyoruz.
Prophet, gördün mü?
Açıl açıl.
Gördün mü?
Gördüm gördüm, anasını ağlatıyorlar.
Senden en fazla bir blok öteye düşmüş olmalı. Bu ne demek biliyorsun değil mi? Çok şanslı.
Maksimum gizlilik.
İşte bu. Geri çekilmeyi boş ver. Bunu değerlendirmeliyiz. Gidip enkazdan numune topla.
Burada hiçbir şey yok.
Sonra da onları laboratuvara getir. Sporları ve tüm istilayı geri püskürtmek için en iyi şansımız bu olabilir. Ama acele etsen iyi olur.
Maksimum gizlilik.
Cevap ver.
Lockhart sel birimlerini enkaz alanının her yerine yayacaktır. Dikkatli ol Prophet.
Maksimum gizlilik. Enkaz alanına ulaş ve Gold için yaratık doku numunesi al. Maksimum gizlilik.
Nasıl yani?
Taktiksel seçenekler mevcut.
Nasıl yapacağız onu? Ha, oraya gitmem lazım. Yandan dolaş. Yandan dolaş diyor. Lan yanda bir yer yok ki.
Kamyonların ve engellerin altından kayarak hızlıca pozisyon değiştirip izinizi kaybettirin.
Yandan dolaş dedi.
Maksimum gizlilik.
Abi en sevdiğim şey oyunlarda gizlice öldürme. Şu gizlice öldürme olayı var ya. Mükemmel.
Adamımız vuruldu.
Maksimum gizlilik.
Önüm doğrulandı. Bölge taramasına başla. Burada hiçbir şey yok. Ha? Adam vuruldu. Bakın.
Maksimum gizlilik.
Ha?
Şerefsiz.
Siz kimsiniz lan?
Medya saçmalıklarına inanmayın dostlarım. Bu şehirde bazı garip şeyler dönüyor.
Oo bak yeni silah. Yeni gizli silah, evet.
Yeni savaş durumlarına uyum sağlaması için silahınızı ayarla. Fark edilmemek için silahlara susturucu takın.
Susturucu. Güzel.
Lazer eklentisiyle silahın kıçından bakarak ateş ederseniz daha isabetli ateş edersiniz.
Bu alanı kontrol altına almak Merkez ve enkaz sahasını koruyun.
Çok mantıklı. Silahın kıçından bakarak, evet.
Mavi on bir ile on beşin çevreyi taramasını istiyorum.
Çok mantıklı. Araba anahtarı.
Sen burayı.
Araba anahtarını aldım.
İlgileniyoruz. Ve Prophet'a da dikkat edin. O ibne hala ateş.
Maksimum gizlilik.
iki nokta bir kontrol noktası oluşturuyoruz. Evet. Lacivert bölük de muhtemelen öyle düşünmüştür. Götünüzü kollayın çocuklar. Dikkatli olun. Bir şey görürseniz ne olursa olsun hemen bildirin. Son temas... Ana anlaşıldı. Hangisi olsa öldür. Tamam. Vuruldu.
Adam çatıdan çatıdan geliyor.
Saldırıya uğradık. Tekrar ediyorum.
Maksimum gizlilik.
Saldırıya uğradık. Rahat vermeyin.
Hey hey hey.
Maksimum gizlilik.
Hangi arabaydı lan? Ben nereye gideceğim? Oraya gideceğim. Enkaz alanına ulaşmayan, tamam. Oraya nasıl ulaşacağım ben? Ben çıkabilir miyim? Evet. Oğlum nasıl vuruyorsunuz? Nereden gördünüz? Ben kendimi göremiyorum.
Maksimum gizlilik.
Gördüm.
Çarpmadan önce kaçmışlar gibi. Kaçış kapsüllerine bak. Doku örneği, mürettebat leşi gibi işe yarar şeyler arıyor.
Açış kapsüllerimi. Doku örneği, tamam.
Maksimum Yaratık kapsüllerini incele.
Yaratık kapsüllerini gördüm. İnceleyeceğim.
Kapsülleri kontrol edin.
Burada her şey...
Teknisyenler her şeyden numune istiyorlar.
Kıpırdayan bir şey var mı?
Ha, tarayıcılarda da bir şey yok.
Her şey yanlış alarm.
Patlamadan önce kendilerini fırlatmışlar gibi duruyor.
Ya o zaman nereye kayboldular?
Beni endişelendiren de o ya.
Adamımız vuruldu. Temas. Birinci hedefi tanımla. Tamam.
Oo.
Hedef. Dikkatli olun.
Boş. Öbürünü kontrol et. Numune alabileceğimiz bir şeyler olmalı.
Gözden kayboldu. Tamam. Güvenlik taraması yap.
Abi bu adamlar Crysis'te böyle bir şey var. Abi botlar, adamlar çok güzel e, görüyor. Anında görüyorlar.
Maksimum gizlilik.
Anında.
Harekete hazır olun. İleri! Hadi, hadi! Hedef kayboldu. Anlaşıldı. Tarama modeline geçiyor. Siktir! Adam vuruldu. Yardım var!
Maksimum gizlilik.
Şerefsizler ya. Burada işte.
Hiçbir şey yok.
Nasıl yok?
Pekala, enkaza inmek zorunda kalacaksın.
Anlaşıldı.
Enkaza mı ineceğiz? İnelim.
Ah, gözden kayboldu.
İndim indim.
Prophet, içeri girip enkazdan numune almalısın. Ölü mürettebat arıyoruz ya da numune alabileceğimiz herhangi bir genetik madde.
Tamam. Roket atar mı?
Enkaza girmenin yolunu bul. Maksimum gizlilik.
Enkaza girmenin yolunu bulalım.
Mavi liderden merkeze. Derhal tahliye istiyorum.
Emirler açık ve net Mavi.
Enkaza girmenin yolu.
Sektörünü temizle ve nano giysiyi bul.
Roket.
Hava desteği geliyor. Dayanın.
Nasıl gireceğim oğlum? Ee, böyle değil mi? Ee? Yandan dolaşma.
Her şey temiz. Her yer temiz.
Lan ben oraya nasıl gireceğim?
Maksimum gizlilik.
Enkaza girmenin bir yolu. Apartmanın içinden gireceğim.
Maksimum gizlilik.
Turuncu merkez, ben Gökyedi. Bravo sektöründe hat taramasına başlıyoruz.
Var mı burada apartmanın içi? Yok. Allah Allah. Biz nasıl gireceğiz lan oraya? Roket attık, kırılmadı. Allah.
Maksimum gizlilik.
Maksimum gizlilik.
Anlaşıldı mı?
Maksimum gizlilik. Maksimum.
Tamam, içeridesin. Gövde taramasını başlat.
Gövde taraması mı?
Enkaza girmenin yolunu bul.
Gövde taraması ne alaka lan? Boynu kırıldı. Aynen öyle.
Biyolojik maddeyi analiz et.
Ah siktir. Bu insan dokusu.
İnsan dokusu.
Bunlar insan.
Nasıl lan?
Erimişler.
Ne?
Bak, gerçek uzaylı dokusu yoksa vaktimizi boşa harcıyoruz. Oradan hemen çık.
Aa. Çıkalım.
Maksimum gizlilik.
Cam kırılmış. Biz kıramadık ama cam sonradan kırıldı. O ne lan? Uzaylılar gelmiş. Oha, beni görebiliyor.
Nano zırh ihlali bulundu.
Ne oldu lan?
Terk ediliyor. Yetersiz genel kod.
Oha! Zırhımı ele geçirmeye çalıştı. Zırhımı eklemeye çalıştı.
Yaratık doku örneği al.
Abi o ne?
Maksimum zırh.
Gel bakayım sen.
Yaratık doku örneği al.
Şerefsiz. Aldım.
Yaratık dokusu bulundu.
Evet, ne oluyor?
Arayüz aktifleştirildi. Yaratık dokusu özümsendi.
Ne oldu?
İşleniyor.
İşleniyor. Evet. İşlendi mi?
Nano giysinizi geliştirmek için ölü yaratık. Nano giysi ayarlaması. Mevcut modüllerinizi değiştirebilirsiniz. Ama her slot için bir aktif modülle sınırlısınız.
Oo.
Ayrıca açılmış modülleri devreye sokabilir veya devre dışı bırakabilirsiniz.
Oo. Modülü al.
Gizlilik, gizli olması daha iyi benim için. Ama paramız yok. Ne yapalım? Biriktirelim mi? Tehdit algılayıcı. Tamam. Bu yaratıklardan aldığımız dokularla zırhımızı geliştirebiliyoruz.
İşte bu. Şimdi oradan çık ve sahile doğru git.
Tamam. Yani arkadaşlar yaratıklardan aldığımız dokularla e, ya da bir şeyle bilmiyorum e, şeyimizi geliştiriyoruz.
Doku örneğini Prophet'a ulaştır. Sahil yolundan Prophet'ın laboratuvarına ulaş.
Kendi zırhımızı, giysimizi geliştiriyoruz arkadaşlar. Mesela daha fazla enerjimiz oluyor örneğin. Zaten az önce gördünüz, anlamış olmanız lazım. Yani zırhı güçlendiriyoruz. Daha fazla zırh. Filan pişman. Çeşitli özellikler. Bakalım ulaştırabilecek miyiz? Şehir mahvolmuş lan. Böyle arada bir durup bir etrafa bakmak lazım. Bu silahı kullanmıyorum ben ama kullanmamam daha iyi sanki, değil mi? Yani benimkinde susturucu falan var abi, ne gerek var? Susturuculu. Bu daha iyi.
Maksimum gizlilik.
Yaratık geldi. Alabiliyor muyum doku örneği? Alamıyorum. Okey. Hem yaratıklar var hem insanlar var.
Anlaşıldı mı?
Bu daha iyi.
Gizlilik.
Orada solaya dedi. Çatılara dikkat edin. Geliyor arkamda.
Avcı!
Orospu çocuğu.
Daha kalabalıklar. Kalabalıklaştılar.
Gel lan, saldır lan bana. Evet. Gel bakayım aslan. Evet, öyle artistik yaparsın ama adamın içinden böyle geçerler. Sizin karşınızda kim var lan? Kalabalıkta artistik yapanın tenhada affı olmaz. Ne o, mermi mi?
Maksimum gizlilik.
Gel sen de ibiş. İbiş. Ha. Nanolarımı verin lan. Giysimi geliştirebiliyor muyum? Kaç nanom var? altı yüz. Tamam, gizli hareket açacağım. Yoluma çıkan her şeyi edeceğim.
Yaratık dokusu işleniyor. Biyokod özümseniyor.
Yaratık dokusu mu?
Özümseme tamam. Alt katman protokolleri yazılıyor.
Al kaplan mı? Ne dedi lan o? Arkadaşlar, YouTube'dakiler video like atıp abone olup yorum atıp paylaşmayı unutmayın.
Prophet, ne yaptığını bilmiyorum ancak giysi sinyali kafayı yedi.
Canınızı yerim.
Göstergeler çıldırdı. Tüm laboratuvar sistemlerini bir araya toplayan ara birim protokolleri ve üzerinde Hargreave'in adı olan bir yığın biyoteknolojik patent dokümanı var. Giysinin alt katmanlarına yerleştirilmiş beklenmedik bir durum prosedürüne benziyor. Ne olduğu hakkında hiçbir fikrim yok.
Yaratıktan aldığımız nano şeyleri taktık ya üstümüze.
Bak, sahil yolundan buraya, laboratuvara gel. Burada ne kadar dayanabileceğimi bilmiyorum.
Tamam, geliyorum.
Abi olabildiğince hızlı gel.
Gelmeye çalışacağım oraya. İlerliyorum. Geliyorum. Doktorun yanına ulaşmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Ee, ilerliyoruz doktora doğru. Bakalım. Nasip.
Hacı geliyoruz tamam hacı. <clears throat> Furkan sen oyunu beğendin mi? Nasıl sence? Bence güzel. Crysis iki. Ne zaman çıktı Crysis iki? Ona bakabilir misin bir de? Ben Alcatraz. Geliyorum. Evet. Ee, yükleniyor bakalım. Güzel bir fight might bir şeyler bizi bekliyor sanırım derken trafik canavarı Franklin. Yolu Doğu Nehri. New York.
Dinle. Cell sahil yolu boyunca bir sürü kontrol noktası kurdu. Şimdi telsizlerini dinliyor. Ve Lockhart burada. Operasyonu kendi yönetiyor gibi görünüyor. Yakınlarda olmalı Prophet. Dikkat çekme.
Dikkat çekmeyin kral da.
Yaratık doku numunesini Gold'a ulaştır. Sahil yoluna çıkmanın yolunu bul.
Nano giysimi geliştirmeyeceğim. Geliştireyim mi? Yo. Görünmez ka. Yo yo ben gizli harekat basacağım. Bin biriktirip gizli harekat koyacağım. Aga. Öldüremiyorum hasta insanları. Normal Crysis iki iki bin on birde çıkmış. Remastered iki bin yirmi bir. Yani bu oyun iki bin on birde çıkan bir oyun arkadaşlar. Şu an bizim oynadığımızı yeni